Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatıyorum. Büyü bozma işlemi üzerinize yapılmış bütün büyü muskaya da olumsuzlukları kaldırmaya yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarını, bakımını yapıyoruz. Sizler de yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukları susturma yani evde çok ağlayan çocuk varsa hani bebek çocuk ya benzeri şeyler onların daha az ağlaması ya da sessiz olması aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. 20-25 günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.